Bakın bir kuş sevgisi ta nerelere gelecek? Türkiye'nin gündemini alt üst edecek. Abi çuvallarla mermi, tenekeler dolusu bomba, hücre evi ama içeride kimse yok. Terk etmişler. Oradan bir giriş yaptı yer altına, bir mahzene. Aman Allah'ım ne görelim. İki tane çocuk. O kuş çalmaya gelen çocuklar. Yani filmlerde izleriz ya. Böyle işkence yapıyorlar, gırbaçlıyorlar, dövüyorlar. Ya ben bunu gerçeğini gözlerimle gördüm. Çocukların ikisini de şöyle çıplak vaziyette tavandan ellerini zincirlere bağlamışlar. Ve çocukların ikisi de orada ölmüş. Orada yapılan aramada 6 tane daha ceset çıktı. Ben Naci Bayburt, emekli polis memuruyum. 30 yıllık olay yeri inceleme uzmanıyım. Siz bu programda benim gözümden gerçek olayları izleyeceksiniz. Amacım kimseyi ürkütmek, korkutmak, paranoyak etmek değil. Hayatın gerçekleriyle yüzleştirmek, kötülükler okyanusunda sizlere can yeleği olmaktır. Sevgi cinayet işlettirir mi? Gitmiş olduğum olaylarda kendime sorduğum sorulardan birisi de budur. Evet, sevmek insana cinayet bile işlettiriyor. O kadar çok ilginç olaylarla karşılaştık ki, o kadar çok sorulara cevap aradım ki bu olaylara. Olmaz dediğimiz olayların hepsi de oluyor. Kuş sevgisi insana kolay bir olay gelir. Kimi kedi seviyor, kimi köpek seviyor, kimi kuş seviyor, kimi bir eşyasını seviyor. Bunun uğruna cinayet işler misin? Ya o kadar da abartmayın dersiniz. Gerçekten işliyorlar ya. Birkaç defa tanık oldum kuş sevgisine. Ben bu kuş besleyenlerden de ürkerim yani. Demek ki adamların kuşuna dokunduğun zaman yani sen hayatına bile son verebiliyorlar. Hastaneye anons ettiler, acil servisine bizim ekibimizi. Kimlik tespiti için. Gittik oraya, çocuğu yoğun bakıma almışlar. Kim olduğu belli değil. Her tarafı yara bere içerisinde kesik izleri var. Çocuğun kaşlarını jiletle kesmişler. Saçlarını jiletle kesmişler. Çocuğun parmak izlerini aldık. Önce bir kimliğini tespit edelim. Hemen şubemize geldik. Çocuğun kimliği tespit oldu. Çocuğun hırsızlıktan gelişi var. Yaşı 16-17. Araştırmaya girdik. Bunun altından ne çıkacak bakalım? Bu çocuğu bu hale kim soktu? Çocuğun ilk tedavisini yapıyorlar. Çocuk diyor ki beni diyor filanca yerde diyor işkence yaptılar. Adres veriyor. Hemen o adrese intikal ettik. O adresin içerisi metruk bir bina. Ama içeride envai çeşit suç aletleri var. Jiletler, bıçaklar, böyle duvarlara şiddet içerikli resimler, kan izleri, kıl, tüy dolu her taraf. Orada işimize yarayan ne kadar bulgu varsa Öncelikle onları aldık. O ağzı kanlı olan jileti aldık. İnceleme yapmak üzere geldik. Çocuk biraz kendine geldikten sonra alınan ifadesinde çocuğu arkadaşlar, yakın arkadaşlar, onlar da kuş besliyor. Onların kuşu kayboluyor. Diyorlar ki bu kuşu kim çalmıştır? Bizim filanca arkadaş çalmıştır. Çocuğu çağırıyorlar. Çocuk da geliyor. Çocuğu götürüyorlar harabe binaya. Diyorlar ki bizim kuşumuzu sen çaldın. Çocuk diyor ki arkadaş ben çalmadım yani benim kuşlarım orada, gelin bakın diyor. Hayır. Sen çaldın sattın diyorlar. Çaldın çalmadın çocuğu bir dövüyorlar ve çocuğu bağlıyorlar, orada çocuğa işkence yapıyorlar. Ya insan olan bunu yapamaz ya. Ne demek ya şu kaşından çekip de jiletinen oradan almak, saçından havaya çekip de jiletinen dibinden almak. Çocuğun her yeri yara bere içerisinde. Artık çocuk dayanamayınca diyor ki tamam kuşu ben çaldım diyor. Hadi diyor gidelim kuşunuzu vereyim diyor. Biniyorlar bir eski model bir arabaya. Şu istikamete diyor çocuk. O istikamete giderken asfaltın ortasında arabanın kapısını açtığıyla kendini asfalta atıyor. Tabii ortalık birden panik oluyor. Gelen arabalar peşinde duruyor. Millet başına yığılıyor. Onlar korkudan kaçıp gidiyorlar. Ambulans haber veriyorlar. Ambulans geliyor, çocuğu alıyor, götürüyor. Bunun altından da kuş sevgisi çıktı. Ya arkadaş nedir bu kuş sevgisi ya? Kuş ya, havada uçan kuş işte. Ama adamlar cinayet bile işleyebiliyorlar. 4 tane çocuğumuz yaşları 13 ile 15. Yüksek duvarlı bir evde kuş besleniyor. Çocuklar orayı nereden biliyor? Kuşları gündüz böyle havada takla atarken görüyorlar. Kafalarına da koyuyorlar. Diyorlar ki lan diyorlar bu akşam gidelim. Buradan diyorlar bu güzel taklatan güvercinlerden çalalım diyorlar. 4 çocuk. Gidiyorlar gece. İkisi duvara çıkıyor, aşağı atlıyor. Öbürleri de diyor ki siz kuşları diyor torbanın içine bağlayın, duvardan aşağı atın. Biz de kuşları alalım diyorlar. İki çocuk atlıyor içeri. Diğer iki çocuk da dışarıda. Onları bekliyor. Bunlar kuş çalıp gelecekler güya silah sesi duyuyorlar. Silah sesini duyunca dışarıda bekleyen arkadaşları kaçıyor. Bu çocuklar orada kalıyor. Uzak bir noktada bekliyorlar arkadaşlarını. Gelen giden yok. Sabah oluyor. Çocukları yok. Aradan bir gün geçiyor. Çocukları yok. Aradan bir gün daha geçiyor. Çocuklar yine yok. Aile şimdi bir iki gün çocuk gelmeyince sağa soruyorlar, yok. Sola soruyorlar. Ya bu çocuklar nereye gitti yani? Arkadaşlarına ulaşıyorlar. Diyorlar ki ya siz hep bir arada gezersiniz. Ya nerede arkadaşlar, ne zaman gördünüz? Çocuklar hırsızlık amaçlı gittiği için önce saklıyorlar. Yani işte biz kuş çalmaya gittik de böyle böyle oldu demeye korkuyorlar onlar da. Ama aradan 2-3 gün geçip de çocukların üzerine gidince çocuklar bu sefer dayanamıyor. Diyorlar kuş çalmaya gittiydik. Onlar atladılar. Biz bekliyorduk. Bir silah sesi duyduk, korktuk, kaçtık. Ondan sonrasını bilmiyoruz diyorlar. Arama kararı alındı. Oraya gittiğimizde aman Allah'ım ne görelim orada. Abi çuvallarla mermi, tenekeler dolusu bomba, hücre evi ama içeride kimse yok. Terk etmişler. Bakın bir kuş sevgisi ta nerelere gelecek. Türkiye'nin Gündemini alt üst edecek. O günlerde Hizbullah cesetleri var. Her gün bir yerde biri kayboluyor, her gün birisi vuruluyor, her gün birisi öldürülüyor. Biz oraya girdik. Şimdi bu mermileri, mühimmatları, bombaları görünce ortalık tabii birden alevlendi. Bizim ne kadar bomba uzman ekibimiz, organize ekibimiz varsa geniş bir detaylı aramaya girdik oraya. Kuş kafeslerinin olduğu yere teröristler bir mekanizma yapmışlar. Akıllara durgunluk verecek derecede. Duvara çaktıkları tenekeden kafesin çivisi, çiviyi böyle çektiğin zaman şu duvar ortadan ikiye ayrılıyor. Ve oradan giriş yapıyorsun. Yer altına, bir mahzene. Oradan bir giriş yaptık. Aman Allah'ım ne görelim. İki tane çocuk. O kuş çalmaya gelen çocuklar. Yani filmlerde izleriz ya. Böyle işkence yapıyorlar, gırbaçlıyorlar, dövüyorlar. Ya ben bunun gerçeğini gözlerimle gördüm. Çocukların ikisini de şöyle çıplak vaziyette tavandan ellerini zincirlere bağlamışlar. Ve çocukların ikisi de orada ölmüş. O çocukların cesedini oradan çıkarttık. Yapılan aramada 6 tane daha ceset çıktı. Önceden kaybolanlar, öldürülüp gömülen, orası tam bir hücre eviymiş. 6 ceset daha çıktı, 8 ceset. Daha sonra tabii yapılan takip tarası sonucunda alınan elemanların sorgusunda 3 ceset de başka bir yerde ve bu Türkiye'ye yayıldı. Türkiye'nin diğer illerinde de yapmış oldukları eylemlerle gömdükleri, öldürdükleri cesetler ortaya çıktı. Şimdi bakın bir kuş sevgisinden gelen noktaya bakın. Nereden başladık? Olay nereye kadar geldi yani? Yine bir hırsızlık olayına gittiğimizde bir hana girmişler. Hanın içerisinde 30-40 tane iş yeri var. Oraya girip çıkan insan sayısının sayısı belirsiz. Bu 30-40 iş yerinden birisine hücrevi olarak yerleşmişler. Bütün mühimmat, bomba her şeyi yerleştirmişler. Hırsız cumartesi akşamı giriyor. Pazar sabahına kadar hanın içerisinde kaç tane iş yeri varsa hepsinin kapısını kırıyor, kasalarını açıyor. Yükle, pahada, ağır ne varsa alıp götürüyor. Biz oraya inceleme yapmaya geldik. Hırsızlık incelemesi yapmaya geldik. Alt kattan başladık. 10 tane iş yeri. Bütün müştekiler dedik herkes dükkanın önünde olsun. Diğerleri dışarıya çıksın. Birinci katı inceledik, ikinci katı inceledik, üçüncü katı inceledik. Dördüncü kata çıktığımızda bir yerinin kapısında kimse yok. Buranın sahibi kim dedik. Buranın müştekisi de gelsin. Kimse yok. İçeri girdik ki aman ya Rabbi. Abi içeride bombalar, mermiler, dökümanlar. Orayı hücre olarak kullanıyorlarmış. Ama oradaki şansımız neydi? Yani Allah'tan bu bir tuzak falan kurulmamış. Yoksa var ya orası komple havaya kalkardı yani. Veya kendilerinin yapacağı bir EYP, el yapımı bomba yapmaya kalksalar yani hanı kökünden uçururlardı. Anında biz zaten o dokümanları falan böyle görünce hiç içeriye girmedik, bir şeye de müdahale etmedik. Önce bomba uzmanlarını çağırdık. Bomba uzmanları geldi. Kendileri o dokümanları hepsini ne var ne yok onları kontrol altına aldılar. Biz ondan sonra inceleme yapmaya girdik. Şimdi bakın hırsızlık amaçlı gittik. Neyle karşılaştık?
Yine kuş sevgisinden kaynaklanan bir cinayet olayı. Hayvanı seviyorsun ama insana kıyıyorsun ya. Bir kuşun canı insanın canından daha değerli. Çünkü kuşunun uğruna insan canı alabiliyorlar. Geniş bir aile aynı avlu içerisinde iki kardeş çocuklarıyla birlikte yaşıyor. Onun var 5 çocuğu, bunun var 6 çocuğu. İki ayar olan 13-14 yaşındaki çocuklar kuş besliyor. Amcaoğullarından birisi yeni yakalamış olduğu kuşu kafesten çıkartmıyor. Tutuyor, amcasının oğlu geliyor kuşlara yem atarken. Diyor ki ya şu kuşun ne kadar güzelmiş diyor. Onu sevebilir miyim diyor. O da diyor ki o kuşu yeni tuttum. Hayır olmaz, diğerlerini sev diyor. Ama o çok güzel diyor ya. Tüyleri falan çok parlak. Bir sefer elime alayım ne olursun diyor yani. Olur olmaz dayanamıyor ısrarına, kuşu eline veriyor. Kuşu böyle severken kuş uçuyor mu sana? Eyvah! Film kopuyor. Bunlar orada bir kapışıyorlar. Sen benim kuşumu kasıtlı kaçırdın, benim kuşumu kıskandın. O gürültüye, kavgaya evde aynı avlu içerisindeler zaten. Anne baba geliyorlar. Onun annesi babası onun kulağından tutuyor. Onun annesi babası onun kulağından tutuyor. Ayırıyorlar. Oğlum siz kardeşsiniz diyorlar. Yani nedir bu kuş için kavga olur mu? Ama o kuşu besleyen çocuğa güç yetiremiyorlar. Neyse çocuk bunu unutturuyor. Aradan geçiyor şöyle bir 2-3 ay. Diyor ki amcasının oğluna, ben diyor yine kuş yakalamaya gideceğim, tuzak kuracağım, birlikte gidelim. O da diyor ki tamam gidelim diyor. İyi niyetli olarak. Bu olay kapanıyor ya tabii. İkisi gidiyorlar. Dış yüzlere, dağların tepelerin arkasına gidiyorlar. Gözden ırak, uzak, ıssız bir alana gittiklerinde çocuk tek kırma tüfekleri de varmış. Onu da alıyor yanına. Amcasının oğluna diyor ki sen diyor benim kuşumu diyor kasıtlı kaçırdın değil mi diyor. O da diyor ki ya ne kasıtlı kaçıracağım diyor ya. İnan ol diyor birden diyor anlayamadım yani uçtu gitti. Bak diyor şimdi tuzak kuralım diyor, yakalayalım bütün kuşlar senin olsun. Hayır sen diyor kasıtlı kaçırdın. Ben bunu senin yanına bırakacağım mı zannediyorsun diyor. Çekip vuruyor mu sen amcasının oğlu? Orada çocuk yığılıp kalıyor mu? Çocuk orada ölüyor. Bu sefer de korkuyor. Oradan koşuyor, yola çıkıyor. İlk gelen arabayı durduruyor. Diyor ki amca burada diyor amcamın oğluyla ava gelmiştik. Ben diyor ördeğe tam nişan aldığımda amcamın oğlu dur atma diye önüme çıktı. Ben yanlışlığına onu vurdum diyor. Aklı sıra bir senaryo yazıyor. İşi yani kazaya getirecek. Adam duruyor tabii. Geliyorlar o bölgeye, bakıyor ki çocuk kan revan içerisinde yatıyor. Adam kucakladığı gibi götürüyor hastaneye. Ve hastane polisi olayı el koyuyor. İş bize intikal etti. Biz çalışmalarımızı yaptık. Şimdi suç işleyen insanların akıl hocası da çok olur. Bir de kendi akıllarından böyle senaryo yazarlar. Güya işi kazaya getirecekler ya da bilmiyoruz'a getirecekler de. Ama teknik bilim o kadar gelişti ki öyle ki sen ne dersen de yani. Bu işlerde bilim her şeyi çözüyor. Yapmış olduğumuz inceleme de Yani kazayla falan vurulma değil, resmen kasıtlı olarak vurmuş olduğu ortaya çıktı. Nasıl ortaya çıktı? Soruyorsun. Diyorsun ki nasıl oldu? Diyor ki abi işte ben buradaydım. O diyor ta tepenin arkasındaydı. Ben diyor buradan ona atınca o tepenin arkasından birden çıkınca ben onu görmedim diyor. Oysa ki yalan konuşuyor. Yalan konuştuğunu ne gösteriyor? Yakın mesafe atışı gösteriyor. Çünkü onun ben bu noktadan o noktaya attığım dediğinde saçmaları zor ulaşır. Arada var 50 metre, 100 metre. Ama çocuğun gövdesi parçalanmış. Yakın mesafe atışı. Çocuk kendi kendine güya senaryo kuruyor. Bizi kandıracak, bizi aldatılacak da. Her temas bir iz bırakır. Kesinlikle kusursuz cinayet de yoktur. Ne kadar yalan konuşursa konuşsun ama teknik bilim işin aslını ortaya koyuyor net olarak yani.